Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball 2025 Mobile'de güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar dünya şampiyonu Juninho'nun dizilişiyle oynayacağız. Biliyorsunuz ki 2-3 hafta önce sanırım dünya şampiyonası olduğu her sene oluyor arkadaşlar. Mesela geçen sene de Rentao şampiyon olmuştu. Bu sene de Juninho şampiyon oldu arkadaşlar. Konuşamadım abi. Şampiyona şampuan diyorum. Hatta Denis Bernard gibi bir oyuncuyla karşılaştı. Yanlış hatırlamıyorsam yarı finalde. Ve arkadaşlar Denis Bernard'ı 3-2 yendi. Onun dışında da turnuvada çoğu maçını bu dizilişle çok basit bir şekilde kazandı arkadaşlar. Hani şimdi diyeceksiniz oğlum nasıl basitten e-spor diyeceksiniz ama gerçekten çok basit bir şekilde rakiplerine üstünlük kurarak yendi. Bir tek Denis Bernard'a karşı zorlandı. O da zaten normal. Denis Bernard yıllardır oralarda oynayan bir oyuncu. Alışkın yani oralara. Onu bile 3-2 yendi. Biraz balık goller attı orada. Hani ilk gol falan balıktı ama yani güzel sağlam oyuncu Juninho. Onun bugün arkadaşlar dizilişiyle oynayacağız. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar diziliş bu şekilde. Finalde iki oyuncunun karşılaştığı ekranı görüyorsunuz. Maç başlamadan önceki ekran. Sol tarafta arkadaşlar şu arkadaş 4-2-2 bildiğimiz klasik dizilişle oynuyordu. Zaten kaybetti. Burada da Juninho'yu görüyorsunuz. Hem Juninho hem de üstte kadrosu var. 4-4-2 hızlı kontratak ile bu dizilişle oynadı. Biz bekleri savunmacı yaparız. Bu zaten kulüp şampiyonası olduğu için mecburen bu oyuncularla oynuyorlar. Biz bekleri savunmacı yaparız. Forvetler fırsatçı golcü, kanatlar verimli kanat. Sol göbekte yanlış görmüyorsam Pedri var arkadaşlar. Sağ göbekte de o oyuncuyu çok bilmiyorum ama yani bakacağım, oyun tarzlarına bakacağım arkadaşlar. Ona göre kuracağım zaten. Ben kadroyu kurup geliyorum. Evet arkadaşlar takımı kurdum. Takım bu şekilde gördüğünüz gibi Juninho'nun orta sahasına da baktım. Sol göbekte arkadaşlar tam orta saha, sağ göbekte de boşluk kollayan da oynuyor. Bilginiz olsun. Şimdi şöyle bir durum var. Juninho'nun yani bu e-sporcuların genel olarak turnuvada hiçbirinin bireysel talimatlarını öğrenemiyoruz. Bunu bize Konami maalesef arkadaşlar göstermiyor. Bu yüzden bu şekilde yani oynayacağız. Şöyle bireysel talimatlardan da gördüğünüz gibi hiçbir şey kullanmıyorum ben de yanlış olmasın diye. Ama sağ göbeğe Gullit değil de De Jong tarzı bir oyuncu sanki daha iyi olacaktır. Çünkü Gullit çok agresif kaçabilir yani bilmiyorum. Ben De Jong'u daha iyi buldum orada. Ama orta saha daha güçlü olur ya. Gullit'le oynayalım. Nedved de burada gördüğünüz gibi tam orta saha. Forvetlerimizde arkadaşlar fırsatçı golcü. Bugün Rummenigge ile oynayasım var. Bu yüzden Şev'i şöyle kesip Rummenigge'yi alalım. Rumeto yapalım. Güzel olur. Gördüğünüz gibi bu kadroyla oynayacağız arkadaşlar. Uzun topla kontrada kalmışız. Hemen şöyle menajeri değiştirelim. Xabi Alonso neredesin? Şurada gördüm. Tamam.
Gördüğünüz gibi hızlı kontra atakta yaptık arkadaşlar. Geri geldik. Onun sol bekinde sanırım Balde vardı ama mecbur olduğu için oynatıyor olabilir. Biz orada arkadaşlar savunmacı bek oynatalım. Klasmandaki durumumuz da bu şekilde. Bayağı kötü gidiyoruz. Bu sezon bayağı kaybediyoruz ama yapacak bir şey yok. Her akşam yayınlara beklerim bu arada. Keyifli oluyor. Haydi maça. Evet arkadaşlar, sistem rakibimizi belirledi. İlerleyelim bakalım. Güzel bir rakip gelebilir. Rakibimiz 47.000'den Hamza Friji geldi. Güzel, güçlü bir rakip geldi. Biz de dünya şampiyonunun taktiğiyle oynuyoruz bakalım. Bu arada arkadaşlar Juninho'yu şöyle biliyorum. Şöyle söyleyeyim. Kendisini arkadaşlar Türk klanlarında da oynuyordu. Yanlış hatırlamıyorsam Boss klanında oynuyordu arkadaşlar. Ve klanlarda, turnuvalarda da 4-4-2 ile bu şampiyon olduğu dizilişle oynuyordu. Bilginiz olsun. Yani normal olarak bunu oyunu oynarken normalde de kullanıyordu. E-spor'da turnuvaya özel bir dizilişi değil. Main dizilişi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu arada Boss klanının da adı geçti. Kendilerine de başarılar dileyelim. Rakip takım 4-2-2 uzun topla kontrol oynuyor. Güzel abi. Bakalım şampiyonun taktiğiyle rakibe takabilecek miyiz? Başladık Eto. Nedved. Costa Curta. Arajo. Nedved'den Vini. Vini Rummenigge. Rummenigge bıraktı. Kayhanz Rummenigge. Dakika daha kaç be oğlum. Bir sakin ol lan. 1-0 öne geçirdi bizi Rummenigge. Arajo. Alırsın lan. Oğlum alırsın lan. Otto. Otto güzel gördü Musiala. Çekebilir. Biliyordum çekeceğini. Nedved. Bıraktık şimdi. Gullit, Nedved. Ah be Nedved. Bizi niye yarı yolda bıraktın? Tamam şimdi Gullit. Nedved. Gullit. Gullit, Nedved. Nedved, Vini. Geçti top. Vinicius. Vini bıraktı. Gullit'ten Vini. Vini Rummenigge. Rummenigge'den Vini'ye. Yersin onu Vini. Çok pırpırsın lan. Aldık şimdi Gullit. Gullit kaldırdı Messi. Messi ah be. Neymar. Rakip tehlikeli geliyor şu an. Neymar. Neymar bizi mal etti. Van Dijk çok iyisin. Thuram'dan Vini'ye. Vini bıraktı Rummenigge. Rummenigge bıraktı Nedved. Nedved. Eto. Rummenigge. 2-0 Kayhanz Rummenigge. Rume Baba her ne kadar pas özürlüsü de olsa atıyor ha. Harbiden atıyor. Güzel. 2-0 oldu. Evet arkadaşlar, dünya şampiyonunun dizilişiyle ilk rakibimize quit attırdık. Okeyleyelim bakalım. Hemen diğer maça geçelim. Sistem rakibimizi belirledi. 4 diş bir rakip geldi. İlerleyelim bakalım. Rakibimiz 70 binden Alp N Resital Spor gelmiş. Bakalım bize bir resital izletebilecek mi Alp? Bu şekilde güzel, düşüşte gelen yok. Rakip takıma bakalım. Rakibimiz 5-1-2-2 hızlı kontra atak oynuyor.
Güzel yani, bu diziliş sağlam bir diziliş. Biraz kapalı ama elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. İlerleyelim. Eto'o'nun vuruşuyla maç başladı. Nedved. Haydi bakalım, dizilişimize güveniyoruz. Bakalım bu rakibi de yenebilecek miyiz? Thuram. Thuram'dan Gullit. Gullit Eto. Eto Rummenigge. Biraz orada saçmaladık ama olsun, geçti. Vini. Nedved Vini'ye. Ah be Nedved. Daha güzel atabilirdin. Rummenigge. Nedved kaptırdık topu. Foul hoca. Ya orada foul var abi, gördük yani, kör değiliz. Ya. Gullit aldı şimdi topu. Bıraktı Nedved. Nedved'den Gullit. Ah be, korner. Şöyle 6 pas dedim ama kısa köşe vuruşu diyelim. 2 seçenek diyelim. Biri gelsin. Şöyle Eto geliyor. Geldi. Bıraktı. Lionel Messi. Ah be. Şöyle açacağım abi. Fake verdim. Rummenigge. Ah be. Yine korner. Abi alalım. Alalım. Bu sefer direkt açacağım. Messi açtı. Gullit. Ah be. Vini. Messi bıraktı. Araujo. İnandım lan. Ah be Rummenigge. Tamam, yine Araujo aldık. Gullit. Samuel Eto'o. Rummenigge keklik gibi bıraktı kaleciyi. Rummenigge adamsın lan. 1-0. Çok iyi yaptı çifti. Güzel goldü. Osimhen. Osimhen, Nedved alamadık. Gullit çok iyisin. Gullit. Yedi bizi orada rakip. Messi, Sneijder aldık. Messi'den Samuel Eto'o. Eto'o bıraktı. Ah be. Geçer diye düşünmüştüm. Bizde kaldı. Gullit. Messi. Messi ya orada var ya, Carlos geldin götüme girdin. Aldı da topu ya. Araujo bacak arasından güzel top. Nedved yapma. Yapmayın lan. Oğlum çok aşıyorsunuz ayağınızdan lan. Kale harikasın ulan Schmeichel var ya. Bazen gerçekten iyi kurtarıyor ha. Schmeichel'ı beğeniyorum baya. Böyle alan diyelim. Vini çok iyisin. Lionel Messi tamam rakip. Carlos atladı topun üzerinden. Hadi ah Beto çeksen var ya. Bir şeyler yapabilirdik. Osi güzel gördü. Sneijder Costacurta çok iyi uzaklaştırdı. Bir de alırsa o topu. Yuh artık yani. Araujo tamam, aldık mı aldık. Şimdi Costacurta, ondan Messi, Messi bomboş. Messi bıraktı ama Messi yani sen de artık biraz topa doğru git ya. Ayağınıza beklemeyin lan bu kadar. Nedved adamın arkasında kaldı. Baggio, Schmeichel. Baggio değil Figo'ymuş pardon. Şöyle Rummenigge'ye kaldırdık. Rume Baba indiremedi. Nedved bu arada top rakipte kalıyor sürekli resital futbolda. Bayağı iyi abi. Van Dijk çok iyisin. Thuram ben oraya atmadım. Evet sıçtık. Çok güzel. Gullit vurman lazım. Tamam. Tamam şu an biz geliyoruz abi. Vini.
Samuel Eto'dan Messi, bu topu nasıl alacaksın? Kale çıktı. Hay o kalecinin. Bizimki çıkar mı hiç? Nedved çok iyisin. Eto'o. Rummenigge. Vinicius. İndiremedik, tamam. Rummenigge bıraktı. Ya Rummenigge bak işte çok kötü pas atıyor abi. Yani ya dibindeki adamın önüne dağıtamayacaksan niye varsın ya?
Added time.
Şimdi Eto'o. Nasıl sinir oluyorum var. Şu pas hataları beni çok deli ediyor. Van Dijk oğlum var ya nasıl soktu ayağını oradan. Van Dijk müthiş bir stopersin ya. Evet arkadaşlar 1-0 öndeyiz. Çok çok iyi bir maç oluyor. İlerleyelim bakalım hemen ikinci maça. İkinci yarıya. İyice mallaştım ben. Restel Spor iyi geliyor. Van Dijk tamam. Araujo çok iyisin. Thuram, Van Dijk, Nedved, Gullit hata yaptı orada. Muhtemelen yiyecek. Eto'o. Ah be Messi.
The attendance for this match was 71,000.
Araujo çok iyi girdi araya. Thuram. Messi. Rummenigge. Rummenigge Eto'o. Bak Rummenigge ananın... Oğlum bak bir daha bir kötü pas atarsan yemin ediyorum yakarım seni ha. Ya yavşak ya. Uyuz ediyor beni, yemin ederim uyuz ediyor ha bunun pasları. Bini bıraktık şimdi Rummenigge. Gullit Rummenigge. Tamam Rummenigge alırsın. Al hadi lan al, utandır beni bir boka yar artık. Rummenigge, Nedved, Vini, Nedved Rummenigge, Kai Hans Rummenigge. En azından atıp telafi edebiliyor. Yani öyle bir özelliği var. Ya deli etti beni ya. Ya bir oyuncu bu kadar aptal olamaz abi. Şöyle forvete Şev Haaland yapalım bari. Buraya Yamal alacağım. Sola Vini mi Neymar mı? Neymar alalım ya. Ronaldinho yalasım yok. Şöyle De Jong'u alabiliriz ama orta saha düşmüş biraz. Tam orta saha alalım, daha garanti olur.
Rummenigge, number 7,
Gerrard bıraktı. Yamal, Haaland. Haaland indirdi. Nedved. Şev'den Neymar.
number
Neymar kaldırdı. Haaland olmadı.
coming on the field,
Nedved. Oh be, içimde kaldı yemin ediyorum.
Erling Haaland, number 9, Shevchenko,
Bıraktık şimdi Gerrard. Erling Braut Haaland dedik ama bir tık uzaktan az bastık, bizim hatamız. Olsun, 2-0 öndeyiz. Dedim arkadaşlar Gerrard şöyle kesecek. Belki vururuz. Araujo vuramadı. Nedved bıraktı. Yamal. Ah be. Önümde adam varken bile bile vurdum. Sonra çok pas yapıyorsun diyorsunuz abi. Gerrard. Açtık ortamızı. Ve oha. Onu nasıl çıkardı lan? Gerrard şöyle bir orta. Erling. Ah be, Haaland vuramadı. Neymar indirdik. Araujo kontrol etmeden tek de verebilirsin. İyi bir oyuncusun sen. Batigol. Çok iyi paslaştı. Batistuta aşağı atarsa geçer.
Şut açısı aradı. Van Dijk şut açısı arayıp pas verdi galiba. Haaland'dan şimdi Neymar. Neymar şef. Tamam, geçmedi, bizde kalır ama.
There will be 3 minutes added time.
Evet, resital yapıyor şu an. Rooney güzel gol. 2-1. Resitalini de yaparım yani. Yani biz de boş değiliz diyor da. Güzel attı. Biz kötü defans yaptık. Nedved. Gerrard'dan Neymar. Neymar bırakırdın. Bırakırdın. Bırakırdın da canın istemedi Neymar. Bir kazanıyoruz. Güzel bir maçtı arkadaşlar. İki tane güzel, keyifli maçlardı. Gördüğünüz gibi istatistikler bu şekilde. Puanımızı alalım arkadaşlar. Diziliş hakkında da birkaç şey söyleyip videomuzu kapatalım. 7 puan güzel aldık. Arkadaşlar diziliş hakkında şunları söyleyebilirim. Kesinlikle iş yapan bir diziliş ama odaklanmanız lazım. Yani çünkü gereksiz top kayıpları direkt gol yedirebilir. Kesinlikle ve kesinlikle odaklanıp çok fazla kontra yememeniz lazım. Ama gerçekten hücumda da defansta da dengeli bir diziliş. İki göbek diye mi acaba? Hani sürekli git gel yapıyor diye mi bu kadar açık vermiyor bilmiyorum. Ama çok keyifli bir diziliş. Kesinlikle tavsiye ederim. Uzun topla kontrayla bu kadar etkili olmaz. Yine güzel olur ama bu kadar olmaz arkadaşlar. Hızlı kontranın aslında baklı dizilişlerinden birisi bu. Bayağı iş yaptı çünkü. Juninho'yu da tebrik ederiz. Adam dünya şampiyonu oldu. Çok da güzel böyle farklı bir dizilişli oldu. Abi sıkılmıştık şöyle 5'li 6'lı oynayanlardan. E-spor'da biliyorsunuz, aranızda bilenler vardır. Çok defansif oynarlar. Juninho bir farklılık getirdi. Böyle güzel kalitesini konuşturdu yani. Helal olsun. Çok çok bileği sağlam bir oyuncu zaten. İnşallah sunucu gelir, bizden de öyle oyuncular çıkar diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.